Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz birkaç video önce bu kılıcı yapmıştık. Keskinlik ve yağma 3, ateş boyutu 2. Şimdi de şimdi çok güçlü kazma yapacağım. Şimdi kazmaya kitap nasıl basılır onu öğreteceğim. Yine kılıca nasıl basılır öyle aynı gibi. Bu kazmayı istiyorsanız yaptıklarımı yapın arkadaşlar. Geçelim. 4 adet netherite kazma. Bir tane örs. Verimlilik 5 kitap. Kırılmazlık 3. Servet 3. Yok etme laneti. Evet arkadaşlar, bunlara 4 adet netherite kazma, verimlilik 5, kırılmazlık 3. Evet arkadaşlar, geldim, az önce yemek yedim. 4 adet netherite kazma, bir tane kırılmazlık 3 kitabı, servet 3, yok etme laneti 1, verimlilik 5, kırılmazlık 3. Şimdi bunları alın ve örse gelin. Bir tane netherite kazmayı ilk başa koyun. Ondan sonra yok etme lanetini ve koyun. Sonra alın kazmayı. Sonra bir daha koyun. Sonra servet 3'ü basın. Bir daha koyun. Bir daha. Ve kazmamız hazır. Başka kazma kitapları varsa kendiniz yapabilirsiniz. Oğlum. <laughs> Git ya. Bağlanma lanetini de şey yapabilirsiniz. Olmuyor çünkü yok etme laneti var. Şimdi bu kazmayı test edelim. Evet arkadaşlar, burada çeşit çeşit bloklarımız var. Taş bloğu, altın bloğu, demir bloğu, elmas bloğu, zümrüt bloğu, netherite bloğu ve katman kayası bloğu. Şimdi arkadaşlar bu kazmayı test edelim. Küçükten büyüğe doğru kırılması. En büyüğü tabii. Yani. Evet, başlayalım. Taşı. Evet, tek atıyorum. Altın bloğu. Biraz yani. Demir bloğu. Elmas. Ne kadar hızlı. Zümrüt. Şimdi oyunun en güçlü bloklarından ikincisi netherite bloğu. Şimdi geldik. Hadi.
Şimdi bu sıra katman kayasında. Arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, saydım. Yaklaşık 5000 saniye saydım. 9999 saniyede bu blok kırılmıyor. Ben pes ediyorum. <laughs> Kazmayı da test ettik. Evet. Eğer kazma güçlü kazma, kitap basma kazma videosunu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoya 2 like gelirse Roblox videosu çekeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi, iyi bakın. Bay bay.